Videoya geçmeden önce Kick platformu üzerinden arama kısmına Bay Meyus yazarak takip edebilirsiniz. Arada orada yayınlarım oluyor.
Merhaba sevgili dostlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hot Lava isimli oyunu oynayacağız. Daha doğrusu size göstereceğim. Oyundan kısaca bahsetmem gerekirse oyun bir parkur oyunu. Yani koşu, parkur, tırmanma, zıplama diyebiliriz. Hot Lava isminden de anlaşılacağı gibi hani yabancı ülkelerde daha yaygın olan böyle işte zemin, zemin yanıcı, işte zeminde lav var sakın basma oyununun üzerine yani o e, şey betimlemeyi almış bir oyun kendisi arkadaşlar. Çok da vakit kaybetmeden başlayalım. Oyna diyelim, bakalım ne olacak. Ben zaten bir hesabım var. Karakterimiz de şu gördüğünüz arkadaş. <laughs> Seç diyorum. Oyunun ana menüsünde bizleri şöyle bir ekran karşılıyor. Devam et diyebilirsiniz. Dünya seçimi diyor. Bu dünya seçimi şu. Bu G M Class birinci bölüm. Buradaki parkurdaki görevleri yapıyorsunuz. Bakın şurada görevler gördüğünüz gibi şurada var. Belirli yıldız toplayınca ikincisi açılıyor. Ondan sonra üçüncüsü, sonra dördüncüsü diye diye gidiyor. Bu şekilde. Bir de atölye haritaları da var. Atölye destekli oyun. Steam atölye desteği. Haftalık gidişat var. Burada da e, bir şey gibi düşünebilirsiniz haftalık gidişatı. Yani zıplayarak düşmeden gitmeniz lazım varabileceğiniz noktaya. O şekilde bir oyun tasarımı yapmışlar. Oyunu da bir yandan göstermiş oluyorum haftalık gidişatı göstererek sizlere. Yere düşmeyeceksiniz. Bu arada iki zıplama yapıyor normalde ama burada bir zıplama yapıyor. Oo, felaket düşüyoruz bu arada. Oyun bu arada kolay değil arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi oyunu tanıttıktan sonra girecektim ama haftalık gidişata artık girmiş bulunduk. Gördüğünüz gibi şöyle yeşilleri alıyoruz. Orada biri daha var gördüğünüz gibi. Çok oyunculu oyun arkadaşlar bu arada. Normalde çift zıplama oyunda olan bir şey ama şu an yapamadık. Bu yeşil şeyleri topluyorsunuz sürekli. Çok zevkli bir oyun. Bu arada arkadaşlarınızla falan da oynayabilirsiniz rahatlıkla. Bak şimdi diyor ki yere düşmeden diyor oraya git diyor. Şimdi oraya kendimize yol yapmamız lazım. Nereden gideceğimizi kestirmemiz lazım. Burası çok iyi bir tercih olmadı gibi. Geri <laughs> dönelim. Hmm. Nereden gidebiliriz oraya? Şuradan şöyle. Ya oyun amacı tamamen bu aslında. Zıpla e, ve tutun. Oyunun genel amacı bu. Oraya ben gitmek için nereden gidebilirim? Şöyle atlasam gördüğünüz gibi atlayamadım. Gerçi checkpoint'ten başlattı. Sıkıntı yok. Belirli bir şey aldıktan sonra yandan başlatıyor. Şuralardan gidebilirim sanki. Aa, düştüm. Neyse.
Menüye çıkalım. Haftalık gidişatı da gördünüz. Yani ödül veriyor haftalık gidişatı yaparsanız. Evet, burada karakterlerimiz var. Karakterimizin ödül e, şeyleri var. Özellikleri var. Arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Burada ayarları yapabiliyoruz. Ee, sonraki ödül var. Hazard var. Guru hocamız yazdı. Kendisini tanırsınız. Arkadaşlar burada oyuncak seçimi diyor. Burada karakterimizi seçiyorsunuz. Karakterimiz bir oyuncak. Şöyle bakın. Bir ton da karakterimiz mevcut. Seviyeleri var. Ben bununla oynuyordum. on üç seviye. Buradan giysisini seçebiliyorsunuz. Şöyle bakın, giysisini değiştirebiliyorsunuz. Bu sade hali. Bu şey hali. Burada kafalık mafalık takabiliyorsunuz böyle. Mesela bak, karınca adam yapabiliyorsunuz. Gibi gibi şeyler var. Full değiştirebiliyorsunuz. Çantası falan var sırtında. Mesela çifte Rafael'in kılıcı var. İşte efendim şu var. Bu var böyle. Böyle gezebiliyor. <laughs> Et taşıyabiliyor bir tane. Balonlar, şeyler, şekerler var. Ha, değişik değişik şeyler var yani. Hangisi artık hoşunuza giderse onları taşıyabiliyorsunuz dostlar. Çok da şey yapmadan şimdi dünya seçimi deyip ilk haritayı açacağım sizlere. Çünkü ilk haritayı görmeniz daha doğru olur. Oyna diyorum. Hemen başladım. Şu an zaten ilk haritaya bakın bu şekilde giriyor.
Video games will rot your brains.
Oyunun ilk açılışı bu.
Let's learn something new.
Direkt böyle. Bu arada şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Eşyayı alıp böyle sağ tık yaparsanız önünüze koyuyor. Sol tık basarsanız atıyor. <laughs> Böyle de garip bir şey var. Evet, okula şu an geldik. Evet bakın çift zıplama şöyle göz, göstereyim. Tak böyle oluyor. Burası ilk bölüm. Şimdi buralara ilk girdiğinizde zaten göreceksiniz. Burada etrafta toplamanız gereken şeyler olacak. Mesela şurayı yapalım. Buralarda hep böyle farklı farklı yollar var yapmanız gereken. Bunları yapın ki öbür kısma geçebilirsiniz. Tramplen sıkıntısı var mesela. Başlıyoruz. Yere değmeden en hızlı şekilde bitirmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Amaç o. Hop. Bu şekilde. Ne kadar hızlı bitirseniz o kadar iyi. Şöyle bakın şuralardan da atlayabiliyorsunuz bu şekilde. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Hop. Şöyle çift zıplama. Yani aslında çok aşırı zevkli bir oyun. Tamamen de parkur mekaniklerine dayandığı için ben bayağı sevdim. Şöyle bir, iki, üç böyle C T R L'ye basınca da şöyle yere şak diye düşebiliyorsunuz daha yüksekten atlayınca. Oyunu bitirdiğinizde de, yani bölümü bitirdiğinizde de böyle oluyor. Sinematik giriyor araya. Gayet güzel. Ve tabii ödüller veriyor. Şimdi ilk bölümdeki G M'deki şeyler bu. Ha, free roam olarak atlamak isterseniz de şöyle atlayabiliyorsunuz. İşte şuradan mesela şuraya gibi. Şurada mesela şöyle bir kayma şeyi var. Anladınız mı? Mesela şurada ne varmış? Burada da spor salonu keyfi var. Spor salonu keyfini de hemen yapalım. Başladı.
Yanlış yerden gittik mesela şu an. Düşünce de bu şekilde oluyor. Baştan başlatıyor. Hop. Zaten bu tutorial gibi size gösteriyor buraları. Bak duvardan falan. Çok güzel. Böyle C T R L'ye basarsanız da değişik şeyler olabiliyor. Eyvah, oraya tutunamadık. Tüh. Güzel. Şuradan kayıp böyle bir anda atlayıp direkt geçebiliyorsunuz ve o hız, ivme sizi devam ettiriyor öteki parkurda. Bakın şu an hızım düşmedi mesela. Altın iğneyi aldık bu arada. Güzel. Hop şuradan şöyle. Bayağı güzeliz şu an. İyi gidiyoruz. Ya oyun aşırı zevkli. Dediğim gibi parkur mekanikleri çok zevkli bir oyun. Ah be, orada düşmeseydim iyiydi. Neyse şöyle yapalım biz de. Bak gördüğünüz gibi lavlar nasıl yükseliyor. Hop tamam. Tek bir bölümde tüm mücadeleleri tamamla diye bir başarım da kazandık. Tabii şey, bazı şeylerin kilitleri de açılıyor. En iyi süre bir yirmi ikiymiş. Şu an bir yirmi yaptık. Yeni rekor yaptık. Yani rekor kırmış olduk. Kendi rekorumu kırmış oldum. Ya oyun bu şekilde arkadaşlar. Hani oynanışını gösterdiğimi düşünüyorum size. Bölüm olarak ileride başka bölümler açılı, açılıyor. Hani zaten burada dünya seçimi var dediğim gibi. Ben şu an Playground'da olmam lazım. Bakın sadece bir tanesini yapmışım mesela. Yani ikinci bölümdeyim bölüm olarak düşünürsek. Evet sevgili dostlar, Hot Lava oyunu da böyleydi. İnceledik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık diyorum.
Evet sevgili dostlar, videoyu buraya kadar izleyen dostlarım için bonus bir içerik var. O da şu: G O G adresine girerek, biliyorsunuz ki G O G oyun satın alabildiğiniz Steam gibi, Epic gibi bir platform. Yılbaşı için özel otuz gün boyunca ücretsiz oyun verecek. Her gün bir oyun veriyor kendisi. Bunu yapmanız için de ana sayfada bulunan Winter Sale yazan yere tıklayacaksınız. Ondan sonra da çıkan sayfayı adım adım takip edeceksiniz. Sonunda da bedava ücretsiz oyununuzu G O G hesabınıza eklemiş olacaksınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Oyun hediyenizi kapabilirsiniz. Bu arada Epic Games'i de unutmayın tabii ki. O da hediye dağıtıyor biliyorsunuz. Bay bay.